Hep seni andım. Sabahlara kadar hep adını sayıkladım. Masamdaki mumun ışığını bile senin ışığın sandım. Yüreğime ateş düştü, için için yandım. Hiç aklımdan çıkmadın, hep seni andım. Özlem yüklü şarkı oldun dilimde. Başıboş sana akıyorum sevgi selinde. Bitmesin sevda şarkıları gönül telinde. Güneş batana kadar hep seni andım. Gelirsin diye beklemekten çok yoruldum. Adının yazdığı ağaca sımsıkı sarıldım. Arşa sığmayan sevgimle sana sevdalandım. Gökteki yıldızlara bakarak hep seni andım. Yanımda olmayınca gündüzüm gece oluyor. Sana olan sevgim dalgalar gibi kabarıyor. Ağlamaktan gözlerim yoruldu, kör oluyor. Her nefesimde hep seni andım. Seninle hayat buldu yazdığım şiirlerim. Sevda türkülerini hep senin için söylerim. Çiçeklerde senin kokunu içime çekerim. Yağmurların yağışında hep seni andım.